Benim çok sevdiğim sanatçı dostum, arkadaşım. Aynı firmadayız biz. Bu program için Balıkesir'den geldi. O kuvvetli alkışlarınız Veysel Yalvaç için geliyor.
Çok güzel kızsın, gözlerin zeytin. Çok güzel kızsın, gözlerin zeytin. Duruşun endamın bir şahesersin. Duruşun endamın bir şahesersin. Bugünlere kadar nerelerdeydin? Bugünlere kadar nerelerdeydin? Benim için tatlı elma şekersin. Benim için tatlı elma şekersin. Al yanağı olmuş elma şekeri. Çok tatlı tatlı hemen yemeli. Görmemiştim senin gibi güzeli. Seni seviyorum elma şekeri. Al yanağı olmuş elma şekeri. Çok tatlı tatlı hemen yemeli. Görmemiştim senin gibi güzeli. Seni seviyorum elma şekeri. Gözüme kulağım her an hep sende. Gözüme kulağım her an hep sende. Bakmaya doyamam güzel yüzüne. Bakmaya doyamam güzel yüzüne. Aşık oldum sana ilk görüşümde. Aşık oldum sana ilk görüşümde. Yaşaması güzel inan seninle. Yaşaması güzel inan seninle. Al yanağı olmuş elma şekeri. Çok tatlı tatlı hemen yemeli. Görmemiştim senin gibi güzeli. Seni seviyorum elma şekeri. Al yanağı olmuş elma şekeri. Çok tatlı tatlı hemen yemeli. Görmemiştim senin gibi güzeli. Seni seviyorum elma şekeri.
Al yanağı olmuş elma şekeri, çok tatlı tatlı hemen yemeli. Görmemiştim senin gibi güzeli, seni seviyorum elma şekeri. Al yanağı olmuş elma şekeri, çok tatlı tatlı hemen yemeli. Görmemiştim senin gibi güzeli, seni seviyorum elma şekeri.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler Veysel'cim, ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ ol kardeşim.
Tekrar hoş geldin.
Sağ olasın.
Şerefler verdin.
Sağ olasınız.
Balıkesir'den.
Balıkesir'den geldik. Bu eserimizin sözleri Nurten Çelik, bestesi bana ait bir şarkıydı. Buna da ileriki günlerde inşallah bir klip çekmeyi düşünüyoruz.